Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
İsrail ordusu gerçeği. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları'nın 7 Ekim sabahı Aksa Tufanı adıyla kapsamlı saldırı başlatmasının ardından İsrail'in Gazze'de başlattığı katliamlar 15. gününe girdi. Gazze saldırılarında şehit sayısı 1756'sı çocuk olmak üzere 4385'e yükseldi. İsrailli binbaşı David Baruch, Hizbullah'ın İsrail'e karşı ikinci bir cephe açmasından ciddi endişe duyduklarını söyledi. Gazze-Mısır sınır geçişi insani yardım tırlarının geçişi için açıldı. İsrail tarafından defalarca kara operasyonuna hazırız mesajı verilmesine rağmen günlerdir beklenen hamle yapılmadı, yapılamadı. ABD Deniz Piyadeleri eski istihbarat subayı ve savunma uzmanı Scott Ritter, dünyanın seyrettiği bombalarla yapılan katliamda İsrail'in neden kara harekatına hala başlamadığı ve İsrail ordusu gerçekleri hakkında ezber bozan açıklamalarda bulundu. İşte Scott Ritter'ın Gazze'deki durum ve İsrail ordusu gerçeği hakkındaki değerlendirmeleri. İsrailliler şu an ölümüne korkmuş durumda. 360 bin rezerv askeri geri çağırdılar. Şunu anlayalım, nüfusun çoğu 2,5 yıl askerlik yaptı. İsrail ordusu hiç de iyi değil. Bazı birimler, özel kuvvetler ve teknik birliklerin güzel yetenekleri var. Ama ana unsurlar, piyade birlikleri, zırhlı birlikler hiç de iyi değiller. Hatta daha da az iyi hale geldiler.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.